Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli kardeşlerim, evlerimiz bu fani dünyada anahtarına sahip olduğumuz tek yerdir. O da zaten ya kiralıktır veya değildir. Ama bir anahtarı kiralık da olsa bizde var. İçeriden kapatabiliyoruz. Onun için beklentilerimizi, hayallerimizi, sevgilerimizi, cennet hasretlerimizi inşallah ancak ve ancak evlerde yerine getirecek imkanımız vardır. Evimiz bizim için bir tanedir. Evet camiye de gidiyoruz, sevap kazanıyoruz fabrikaya da gidip orada çalışıyoruz veya sahibiyiz ama evimiz gibisi yok. Onun için cennet hasretlerimizi kulluk umudumuzu evlerimize yığdık. Yığmalıydık da zaten. Öyle de olmalıydı. Çok ciddi bir şekilde evlerimizi sahiplenelim. Şunu unutmayalım. Türkiye'nin en büyük ve en namazı kalabalık camisinin yanı başında bir evimiz olsa bizim Allah'ın rızasını kazanmak iyi insan iyi mümin olmak için o evimiz o camiden daha değerlidir. Cami herkesin değeri. Cami namazın merkezi. Ama ben camide yatacak değilim ki. Cami otel değil, cami lokanta değil, cami ailece yaşanacak bir yer değil. E bu hayat yatarak, yenerek, ailece yaşanarak geçiriliyor. Biz camide Ashab-ı kiramın kıldığı gibi geniş geniş namazlar kılsak, yani en iyi namazı kılsak, e günde iki saatimizi almayacak. Nerede 22 saat? Yani cami ile evin oranı, ölçülemeyecek kadar farklı. Belki onda biri bile cami almıyor hayatımızda. Maneviyatı, kutsallığı açısından demiyorum. Benim bir insan olarak hayatımı geçirdiğim yer açısından bunun için evlerimiz kesinlikle bizim cennet kazanma yerlerimizdir. Evimize böyle bakalım. İster gece kondu olsun, ister plaza olsun, ister kule olsun, Fakir evi olsun, zengin olsun. Evimiz cennetimiz. Vesselam. Vesselam. Evimiz cennetimiz. Evimizin kıymetini bilelim. Evdekilerin de kıymetini bilelim. Bütün sorunlara rağmen, her türlü sıkıntıya rağmen ve hiç kimse böyle sonsuza kadar arzularını yerine getireceği sorunsuz, problemsiz, sıkıntısız ev hayal etmesin kardeşlerim. Ah kardeşlerim be. Dünyada bir tane ev böyle kurulacak olsaydı bir problem yok. Geliyorsun, işini gücünü görüyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun, gidiyorsun camiye, işe gidiyorsun. Böyle bir tane ev Allah kaderine yazmış olsaydı böyle bir ev müsaade ediyorum diye o kimin evi olurdu? Alemlere rahmet olarak gelen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in evi olurdu. Oldu mu peki? Oldu mu? 63 sene bu fani dünyada yaşayan peygamberimizin evi sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir ev oldu mu? Bir defa yetim doğdu ilk doğduğu evde. Bak olmadı. Amcasının evinde kıt kanaat doyulan kalabalık nüfustan dolayı rızkın az olduğu bir evde yaşadı. Bak olmadı. Hanımı Hatice anamızla evlendi. Tam öyle bir huzur bulacaktı derken olmadı. Mekkeliler bunalttılar onu. Evine dertle geldi. Medine'ye geldi. Kaç tane evi oldu kaç hanımıyla hanımlarıyla sorunları oldu, açlık sorunu oldu. Ya düşünebiliyor musunuz? Dünya onun için altın olarak aksa yetmez o kadar değeri var Allah katında. Kapıyı açıyor. Selamun aleyküm. Bana vereceğiniz bir gıda var mı bu sabah diyor. Yok ya Resulullah diyorlar. E bari oruç tutayım bugün diyor. Ya bu kim ya? Öyle bir evde de hastalıktan kıvranarak öldü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ev budur ama cennete böyle gidiliyor. Elhamdülillah. Bunun için kardeşlerim, evlerimizin kıymetlerini bilelim. Bütün sıkıntılara rağmen bilelim. Yoksa evimizin kıymetini biliyoruz. Bugün aldık, yepyeni müteahhitten teslim aldık. Onun da kıymetini bilelim nimet olarak. Dökülüyor kapısı, penceresi, içeri soğuk giriyor. O evin de kıymetini bilelim. Fani dünya, gideceğiz buradan diyelim. Eğer bu sözlerim anlaşıldıysa evlerimizin kıymetini bilen Müslümanlar olarak yaşayacaksak ki öyle istiyoruz. Rabbim hepimize bunu nasip etsin. Bana da, benim çocuklarıma da, sizlere de, sizlerin çocuklarına da Rabbim bunu nasip etsin. Bu kıymeti korumayı kolay etsin. Kardeşlerim, kesinlikle evlerimiz aynı zamanda medresemiz olmalıdır. Tamam. Camilerde gidip bir şeyler öğreneceğiz. Tamam. Çocuklarımızı Kur'an kursuna, imam hatip lisesine, normal liseye göndereceğiz. Ama ben evimiz medresemiz olsun diyorum. Ne diyorum ki? Hanımefendi kardeşim. Beyefendi kardeşim yaşın 25'tir, 65'tir, 85'tir, 105'tir. Hiç yaş önemli değil. Talebe ol, talebe öl. Çünkü bizim evimiz medrese evidir. Yani kalemin, defterin yanında olsun, işte bilgisayarın ders çalış. Elbette böyle bir düzeyi kastetmiyorum. Lise talebesi gibi, Kur'an kursu talebesi gibi demiyorum. Ama evlendin, yuva sahibi oldun, kocan var, hanımın var. Kalkıp da kalemi, defteri okumayı bir kenara bırakma. Çünkü biz ilk defa Allah'tan ayet aldığımızda ikra bismi rabbikellezi halaku diye ayet aldık. Sadakallahu lazim. Oku. Oku. Seni yaratan Allah için okuyacaksın. Namazda Kur'an okuyacaksın. Bir okumak bu. Riyazu Salihin okuyacaksın. Bu bir okumak. İlmuhal okuyacaksın. Bir okumak. İhya-u ulumi din okuyacaksın. Bu bir okumak. Elbette bir ansiklopediden okuyacaksın. Çünkü biz ilim deyince okumak deyince sadece Kur'an'ı kastetmiyoruz. Benim dünyama ve ahiretime katkı getirecek ne varsa o bilginin peşindeyiz biz. Bu kadar basit. Bu bilginin peşindeyiz. Dolayısıyla coğrafya okurken de Allah'tan sevap beklerim ben. Okumak, talebe olmak. Her zaman da okumak da şart değil. Dinleyerek de talebe olunulur. Ama yani anneden babadan doğduğunda kör olan yüzlerce alim var. Benim hocalarım vardı. Allah onlara rahmet etsin. Hiç dünyada beyazı siyahı görmemişler. Mesela bir tefsir hocam vardı Mekke'de. Kurtubi tefsirini ezber biliyordu. Allah için internete girin. Kurtubi tefsirinin basılısına bir bakın. Şu önümdeki masaya sığmaz. Ciltlerini yan yana koysanız. Ezber biliyordu. Biz güya çalışıyorduk, imtihana giriyorduk. Unuttuğumuz yerleri söylüyordu. Allah rahmet eylesin. Ve 75 yaşından daha yüksekti. Demek ki insan ama olduğu için okumaktan engel olmaz. Ben o hocama Allah rahmet eylesin Misat isimli vardı. Nasıl okuyorsunuz bizim ders notlarını dediğimde hacı annen okuyor demişti. Hanımı okuyor kendisi alim oluyor. O kadın da kazanıyor. Dolayısıyla biz o gözlerimizi kullanarak talebeliğe devam ettirebiliriz. Kulağımızı kullanarak devam ettirebiliriz. Hatta görme engelli kardeşlerim benim. Kendilerine göre bir alfabeleri var. Parmağıyla dokunarak benden hızlı okuyorlar. Böylece görme engelli bir kardeşimin darimi hadis kitabını ezberle iki ciltlik bir baskısı var. Darimi hadis kitabını ezberlediğini gördüm. Test etmeye kalktım. Ben ezber bilmediğim için ezber bilmediğim yerlerden okudu. Ben tıkandım o kaldı. Mesele talebeliği Okula gidenlerin işi, diploma için yapılan bir iş zannetmekle Müslümanlığın gereği yapılması gereken bir iş görüp görmemek arasında geliyor gidiyor. Bu sebeple kardeşlerim evlerimizdeki planlarımızdan birisi de talebe olmak ve talebe olarak ölmek planı olmalıdır. Elbette bunun için her gün bir cilt kitap okumak gerekmiyor kütüphane kurmak da gerekmiyor zannediyorum. Emanet kitap alabiliriz. Şimdi elhamdülillah bir sürü dinleme imkanları var. Bir sürü videolar, sesli kayıtlar yapan, yayın yapan kurumlar var. Bir, Allahu Teala'yı anlatan, Kur'an'ımızı anlatan, Peygamberimizi anlatan, ashab Kiram'ı onların Kur'an'ın ve sünnetin ravileri, şahitleri olarak anlatan, İmam-ı Azam'dı, İmam Şafii'di, İmam Malik'di, İmam Muhammed bin Hanbel'di, bunları anlatan ve ümmeti Muhammed'in o su kötü, bu su kötü, şurası yanlış, burası yanlış diye dertlerini kavga konusu yapmayan, paramızda gözü olmayan, ırkçılık yapmayan, etnik kimliklerle boğuşmayan, Müslümanların biri öbüründen daha üstündür gibi şeyler konuşmayan her hoca kardeşimizi dinleyebiliriz. Talebeliğimiz de devam eder bizim. Ancak değerli kardeşlerim, ilmin de farz olanı var, farz olmayanı var. Farz-ı ayin ilim var, farz-ı kifaye ilim var. Mesela taharet konusu her Müslümana farz ilimdir. Namaz konusu farz ilimdir. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir ciltlik olan ilmu halini şöyle üniversite imtihanına giriyor gibi okumak herkese farzdır. Arapça biliyorsun, Arapçasından oku tabii. Bunun bir de farz kifayesi var. Mesela kuyumculuk kendine göre farklı bir meslektir. Kasaplık farklı bir meslektir. Bir Müslümanın kasapla ilgili, kuyumcu ile ilgili hükümleri bilmesi farz değil ona. Ama kuyumcu, kasap, manifaturacı, tuhafiyeci kesinlikle, kesinlikle mesleği ile ilgili şeyleri öğrenecek. Yoksa harama düşer fark etmez. Anlayamaz onu evine haram rızık getirir. Hem çalışır eder şu yapar. Bir müteahhit mesela bir alime gidip helal nedir haram nedir benim için bir farklılık var mı diye sormalı. Nasıl hastalanınca namazımda bir farklılık olacak mı benim diye soruyoruz. Teyemmümdü oturarak kılmaktı. E filan meslekteki bir Müslüman da tanıdığı bildiği bir hoca efendiye gidip selamünaleyküm aleyküm. Ben şu işe girdim. Nelere dikkat edeceğim temeli. Her işin böyle bir ayrılığı var. Sen yürütüyorsan o işi. Banka iş veriyor bana. Alayım mı bu işi? Sormalı. Aksi takdirde zarar ederiz. Ve bir şeyi de unutmayalım güzel kardeşlerim. İlim ilaçtır. İlaç gibidir. Koca karı ilacı insanı öldürebilir. Dikkat edin eczaneden ilaç alacağız çok enteresandır yani sağlığımızla ilgili koca karı ilacı deyip atıyoruz bir kenara patentli doktorun yazdığı sağlık bakanlığının üstünde kaşesi bulunan ilaç istiyoruz e, dinimiz ahiretimizle ilgili ilim elde ederken e neden eczaneden alır gibi ehlinden almayalım biz ilacımızı yani ilmimizi şart bu inceleye dikkat edeceğiz. Ve bir başka husus kardeşlerim talebeliği lütfen yaşla ilgili görmeyiniz. Diploma yaşla ilgilidir. Force için okursan, meslek için okursan odur. Biz dünyamız ve ahiretimiz için yani maneviyatımız için bizi ayakta tutacak sebepler için öğreneceğiz. Bu öğrenmemiz ömrümüzün sonuna kadar sürmelidir. Elbette bugün imtihanım var diye çalışacak halimiz yok. Ben şöyle bir hesap yapmak istiyorum sizinle kardeşlerim. Televizyona ayırdığımız vakitten, boş işlere ayırdığımız vakitten her gün 10 dakika kıssak. 10 dakika. Bakınız. Bir insan ama olsa, okuma yazma bilmese, ne olursa olsun, ya iki kelime okuyamaz mı? Bir cümle okuyamaz mı? 10 dakikada okur. İnsanın cenazesi bile olsa 10 dakika vakit bulur. Her gün 10 dakika elinize bir hesap makinesi alın. Bir yılda ne kadar yapıyor bir bakınız kaç bin dakika yapıyor. 10 senede ne kadar yapıyor bir bakınız. 20 senede ne kadar yapıyor bir bakınız. Gözümüz var, elhamdülillah, kulağımız var. Okuyarak veya dinleyerek bir dakikayı ayırdığımızda bir kelime öğreniyoruz. 10 dakikada 10 cümle okuyabiliyoruz. Bütün bunlar Bizim için aslında Allah'a ne büyük nimetleri dememiz gerekiyor. Kardeşlerim, talebe ol, talebe öl. Sloganımız bu olsun evimizde. Hiçbir nimeti de kısmadan, hiçbir bocalamaya girmeden, hiçbir şeyimizde aksatmadan Rabbim hepimize bunu nasip etsin. Dua ediyorum. Sizlerden de دعاء استر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته